Merhabalar. Bugün biraz tatil hakkında konuşmak istiyorum. Okullar tatil oldu ve çocuklarımız Eylül ayına kadar yaklaşık iki buçuk ay, üç ay kadar evde olacaklar. Bu süreç içerisinde ne yapmamız gerektiğiyle ilgili ailelerden zaman zaman sorular alıyorum. Evet, tatil çok önemli. Çocukların tatilde dinlenmeleri, güzel vakit geçiriyor olmaları çok önemli. Ama güzel vakitle birlikte bir önceki yılda öğrendiklerini unutmamaları da önemli. O nedenle çocuklarımızla eğlenceli zaman geçirmeyle birlikte, tabii ben bir eğitimciyim ve Eylül ayında çocukların daha donanımlı bir şekilde okula başlayabilmeleri için her gün düzenli olarak belirli zaman aralıklarında çocuklarınızla birlikte mutlaka ders çalışıyor olmanız önemli. Yalnız bunu önceden belirleyin. Çünkü çocuklara şu soruyu sormak onları çok rahatsız ediyor. Bugün hiç ders çalıştın mı? Bugün hiç kitap okudun mu? Gibi sorular onları çok rahatsız ediyor. Sürekli bir şeyleri yapamamış olmanın kaygısını, ertelemiş olmanın suçluluğunu hissediyorlar. O nedenle çocuklarınızla hafta başında plan yapın. Bu hafta seninle şunları şunları yapacağız. Şöyle şöyle eğlenceli zamanlar geçireceğiz. Şunu, şu kişileri ziyaret edeceğiz. Ama okulla ilgili, derslerinle ilgili de bazı görevleri yerine getirmen gerekiyor. Hangi zaman aralığında yapalım diye. Tabii siz kafanızda bir şey kurgularsınız ama çocuk kendisi karar verdiğinde daha kendisi iyi hissedecektir. Hafta başında konuşun. O zaman aralığını da yapmadın bak söz vermiştin gibi yapmak yerine o zaman diliminde bak bugün saat beşte beraber oturup birazcık okuma yapacaktık, hazır mısın deyip saat dörtte hatırlatma yapmakta fayda var. Sakın saat altıda bak bugün de hiçbir şey yapmadın oysa ki söz vermiştin gibi ifadeleri kullanmayalım. Aslında söylemeye çalıştığım şey, tatilde çocuklarımız dinlensinler, eğlensinler, tatilin tadını çıkarsınlar ama eş zamanlı olarak da derslerini çalışsınlar. Derslerini çalışırken de yapamadıklarını değil, yaptıklarını pekiştiriyor olmamız ve öncesinde planlama, programlama yapıyor olmamız önemli. Bütün çocuklarıma iyi tatiller diliyorum.